Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları serisinin otuz birinci bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan güzel bir soruyu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C dik üçgen, A B diktir B C, B F kenarortay, B T açıortay, E C diktir E B olarak verilmiş. A B uzunluğu on iki, B C uzunluğu da on altı birim. Yukarıdaki verilere göre E F kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bir kere burada verilenleri bir üzerine yazalım. Yani B F'nin kenarortay olduğunu söylüyor ve burada A B C üçgenine bakarsanız on iki, on altı, yirmi üçgeni. A F ile F C eşit olur kenarortay olduğu için. Yani A C uzunluğu toplamda yirmi ise buradaki A F uzunluğu ondur, F C uzunluğu ondur. E doksandan gelen bu B F uzunluğu kenarortay olduğu için muhteşem üçlü oluşturur. Dolayısıyla B F de on olarak gelmiş olur. E ondan sonra bir bilgi daha vardı. Buradaki e, B T'nin açıortay olduğunu söylemiş. Şimdi dikkat ederseniz B T açıortay, bu açıortayı takip edersek buradaki E C de dik olarak geldiği için e, açıortay aynı zamanda dik olduğu için ben bu üçgeni ikizkenar üçgene tamamlayabilirim. Yani E C uzunluğunu yukarıya doğru uzatıp şu şekilde uzatırsam, aynı şekilde B A'yı da böyle uzatırsam bunları yukarıda birleştirebilirim. Birleştiği köşeye de örneğin K köşesi diyelim. E, dolayısıyla e, K B C üçgeni bir ikizkenar üçgen olur. Çünkü B E aynı zamanda dik, aynı zamanda da buranın açıortay olduğunu söylemiş. E, dolayısıyla hem açıortay hem dikse bu üçgen artık ikizkenardır ve tabanı da iki eşit parçaya böler. E, dolayısıyla B C uzunluğu burada B K uzunluğuna da eşit gelmiş oldu. E, dolayısıyla B C on altı ise B K da on altı olmalı. Buradan A K'ya dört kalmış oldu. E, burada fark etmeniz gereken ikinci olay da şu. A F ile F C eşit. A E ile de E C eşit geldi. Dolayısıyla artık E F burada A K'nın orta tabanı olur. Aynı zamanda paralel olur. Orta taban olduğu için A K uzunluğu dört ise E F uzunluğu iki olarak gelmiş oldu. O yüzden cevabımız B seçeneği gelir. Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.